Öğretiyor nokta com'dan herkese merhabalar. Ben Ömer Bektaş. Node js eğitim serimizin ilk videosuna hoş geldiniz. Bu videomuzda Node js Windows yedi üzerine kurulumunu göreceğiz. Öncelikle Node js sahip olmamız gerekiyor. O yüzden Google aracılığıyla Node js download diyerek Node js'yi bilgisayarıma indireceğim. Buradan gördüğünüz gibi işletim sistemleri yazıyor. Ben buradan altmış dört bit işletim sistemine sahip olduğum için altmış dört bit indireceğim. Eğer siz otuz iki bite sahipseniz otuz iki biti indirmeyi deneyin. altmış dört biti tıklıyorum ve indirme işlemi başladı. altı megabaytlık bir boyutu var aşağı yukarı. Çok fazla sürmeyecektir. Evet, indi. Çalıştırıyorum. Hemen next diyerek buradan sözleşmemi kabul ediyorum. Tekrar next diyerek kurulacağı dizini söylüyor. Next diyorum. Ardından install diyerek kuruluma başlıyor. Ben burada durduracağım. Kurulum bittikten sonra tekrar başlatacağım. Kurulumum bitti. Finish diyerek tamamlıyorum. Ardından kurulup kurulmadığını merak ettiğim için hemen başlattan C M D yazarak komut satırını çalıştırıyorum. Ardından node orta tire ve V harfini kullanarak Enter'a basıyorum. Gördüğünüz gibi versiyonu burada görünüyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Kurulmuş yani. <clears throat> Şimdi burayı kapatıyorum. Tarayıcımı aşağı indiriyorum. Şimdi öncelikle bir masa üstüne klasör oluşturacağım. Adına proje diyeceğim. Şu server, yani server dosyamı içine atıyorum. Şu proje bat dosyamı da atıyorum. Ne olduğunu şimdi söyleyeceğim. Şimdi server dosyamı açıyorum. Node node js'e dikkat etmeniz, dikkatinizi çekmek istediğim yer dosyaların uzantısının C S olması. Şimdi burada basit bir H T T P server oluşturduk. Gördüğünüz gibi create server function yer alıyor burada.
E, bir callback e, fonksiyonu. Req ve res olmak üzere iki parametre alıyor. Bunlar ilerleyen e, videolarımda ne olduğu üzerine duracağım. Burada da bir ekrana Hello World yazısı basacak bizim için. on üç otuz yedi port dinliyor. Ben bunu üç yüz, üç bin port yapıyorum. üç bin port dinlemesini istiyorum. Yani üç bin porttan gelen e, isteklere cevap vermesini istiyorum. I P'mi yazıyorum buraya. Lokal I P'mi. Local host da yazabilirim buraya. Fark etmez. Yani illa I P olması şart değil. Daha sonra da altta console log. E, bu tabi e, komut satırında görünecek. C M D kısmında görünecek bu. Çalıştığı zaman, çalıştığı zaman zaten hep birlikte göreceğiz bunu. Tekrar başta C M D yazarak komut satırımı açıyorum. Öncelikle bu proje klasörümüze ulaşmamız gerekiyor. Masa üstünde olan bir proje e, klasörü bu. Şuradan göstereyim. Gördüğünüz gibi masa üstünde. C D desktop diyerek masa üstüne ulaşıyorum. Devamında tekrar C D proje diyerek klasörüme ulaşıyorum. Burada tabi biraz e, C M D ekranına alışkın olmak lazım. Biraz komutları biliyor olmak gerekiyor. İşte geri gelme, geri girmek, klasör açma, kapama gibi. Devamında node diyorum. Ve şu içerisinde bulunan server dosyamın ismini yazıyorum. Server C S nokta C S diyorum ve enter'a basıyorum. Gördüğünüz gibi server e, şu an çalışıyor diyor. Running at şu adreste çalışıyor, çalışıyor diyor. on üç otuz yedi. E, hemen bir bakalım. on üç otuz yedi. Enter'a basıyorum. Çalışmadı. üç yüz yapmıştık çünkü bunu. üç bin yapmıştık hatırlarsanız. Evet. Hello World yazısı geldi. Şu e, saniyeden sonra artık ben Node nokta J S e, kodlayabilirim. Herhangi bir problem, e, problemim yok. Çünkü her şey çalışıyor. Şu biraz önceki on üç otuz yedi problemi de şurayı, burayı değiştirdik. E, portumuzu değiştirdik ama şuradan değiştirdik. O yüzden bizi aldattı. Neyse ki şu an bir problem yok. Her şey çalışıyor. E, ilerleyen derslerde de e, modül kurulumunu anlatmayı planlıyorum. E, bu dersimiz bu kadar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.